Merhaba Poyraz. Senin ve arkadaşların için çok güzel bir sürpriz hazırladım. Hadi al bakalım arkadaşlarını, gidelim. Hadi Leo'yu da al, Mustafa'yı da al eline. Evet. Oo, bir sürü oldu. Sığmadılar mı eline yoksa? Hadi Mustafa ile Tiger'ı da al. Size sürprize götüreceğim. Ormana kamp yapmaya gidiyoruz Poyraz. Hadi yürü bakalım. Gidelim. Sana çok güzel bir çadır hazırladım Poyraz. Bakalım. Aa, gördün mü?
Güzel oldu. Evet. Güzel oldu.
Çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Bunu senin için hazırladım Poyraz. Hadi gir bakalım içine, beğenecek misin? Sizin için içine oyuncaklar da koydum. Hep birlikte çadırın içinde hem kamp yapacağız hem de oyun oynayacağız. Hadi bakalım. Aa, çok güzelmiş burası değil mi Poyraz? Evet.
Evet.
Hadi oyun oynamaya başlayalım o zaman. Poyraz, beğendin mi çadırı?
Beğendim.
Evet, sen gece burada rahat uyuyabil diye senin bu süpermenli yastığını bile getirdim buraya.
İyi olmuş.
Aa, iyi mi olmuş? Evet, ben seni düşündüm. Yastığını bile getirdim buraya. Hadi top da getirdim. Birazdan dışarıda top da oynarız hep birlikte, tamam mı?
Tamam.
Evet, arkadaşların nerede? Aa, uyuyorlar mı onlar? Uyuttun mu Poyraz? Celal uyumuş. Aa, Mustafa da uyumuş. Aa, hepsi yatmış, bir tek Leo ile Tiger ayakta. Hadi hep beraber o zaman oyun oynayalım. Hmm, ne oynayalım Poyraz? Top oynayalım mı?
Evet.
Evet, hadi topu at bana istersen. Birlikte top oynayalım. Hadi, ay! Kafama çarptı Poyraz. Bakalım. Ah, ben de sana attım. Hmm, at bakalım tekrardan. Hop, yakaladım. Çok eğlenceliymiş. Poyraz, biliyor musun? Ben senin için dondurma da getirmiştim. Dondurma yemek ister misin?
Evet.
Hmm, nereye koymuşum bir bakayım. Dondurmanı alayım hemen. Bakalım. Hmm, bak, senin için çok güzel bir dondurma da getirdim. Hadi ye bakalım dondurmanı. Beğendin mi? <laughs> Çok sevindim beğenmene.
Evet.
Aa, Poyraz, dışarıda yağmur başladı. Eyvah, top oynayacaktık biz dışarıda ama. Ne yapacağız? Yağmur yağıyor şu an. Bir bakalım bir. Çok yağmur başladı ya. Hmm. Oo, çok yağmur yağıyor Poyraz. Dışarıdan garip garip sesler de geliyor. Ne yapacağız? Çok değişik sesler geliyor Poyraz. Ben korkmaya başladım birazcık.
Hii, eyvah! Poyraz, kurt adam gelmiş. Oy, duyduğumuz sesler kurt adamınmış. Çadırımıza geliyor Poyraz. Bizi yakalarsa ne yapacağız? Ay, çok yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için buraya inmiş kurt adam. Baksana, her yere bakıyor. Ay, çok hızlı geziyor Poyraz. Bundan kurtulmamız lazım. Kurtlar nelerden korkarlar biliyor musun? Poyraz, bu kurt adamı göndermemiz lazım buradan. Ne yapabiliriz?
Böceklerim var. İstersen o böceklerle kurtul, kurtulabiliriz.
Böceklerden korkar mı dersin kurt adam?
Evet.
Tamam, deneyelim o zaman. Oo, çok ses çıkartıyor Poyraz. Ben çok korkuyorum. Sen atabilir misin kurt adama o böcekleri?
Evet.
Tamam, ben kenarda bekleyeceğim. Sen at, tamam mı? Ben çok korkuyorum Poyraz. Hadi o zaman yaklaş birazcık kapıya doğru. Ama seni fark etmesin, tamam mı Poyraz?
Tamam.
Tamam, dur bir dakika. Ben çekileyim, benim üstüme gelecek. Şimdi böcekler, ondan da korkacağım. Ses çıkartacağım, kurt gelecek. Hadi bakalım, hazır ol. Bir, iki, üç. Oo, neredeler bunlar ya? Karnım çok acıktı. Oo, burada bir çadır varmış. Bu çadırda yaşayan var herhalde. Hemen gideyim de şu çadıra bir bakayım. Belki yiyecek bir şeyler bulabilirim burada. Hmm, çok acıktım. Çok acıktım. Of, yağmur da çok yağıyor ya. Hemen buraya. Oh, o da ne? Ay, böcek geldi. Nereden geliyor bu böcek ya? Ay, ben böcekleri hiç sevmem. Çok korkarım. Aa, Allah'ım, her yere böcek geliyor. Ay, of. Ay, ayağımı ısırdı bu. Eyvah. Aa, ay Allah, bu çadırın içinden böcekler geliyor ya. Ben de bu çadıra girmeye çalışıyordum. Bu çadır böcekle, hemen buradan gitmem lazım. Oo, hemen kaçıyorum buradan.